Arkadaşlar bugün sizinle kuzenimle vs atacağız. Arkadaşlar hoş geldiniz videoya. Bugün Free Fire vs yapacağız. Yalnız kurt.
Evet arkadaşlar. Eğer beni yenerse arkadaşlar, yenerse ve ilk önce bir şey söyleyeceğim. Bizi ekleyin, ID'miz burada arkadaşlar. Bekleyin. Hesap çok güzel kuzenimin arkadaşlar. Evo'su var. Baran Altay'ın bir büyük ve benimki de Süleyman Altre böyle Kurdistan bayrağı işte. Şimdi VS'mize geçiyoruz.
Arkadaşlar abone like etmeyi unutmayın. Abone like atın. 1000 abonemize ulaşalım lütfen. Seç kuzenim, sen seçiyorsun.
Tamam. Oo. Arkadaşlar siz de 24 Haziran'da bu tum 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 etkinliğe gidiyor arkadaşlar.
4 gün sonra gidiyor demek.
Arkadaşlar bir de bekleyin, bu hesapta mesajı yok. Neyse, dur dur ben başlamadım. Devam hadi. Öldürdüm seni, ha ha ha. Niye?
Arkadaşlar birazdan gerçeğimi oynayacağım. 1-2-0 yapsın gerçeğimi oynayacağım. Günahtır. Ondan.
Günah mı ben, gel gel. Sana güzel bir kafa atayım da gel. Şimdi nerede bu? Gel. Arda benden yumruk yesin ha. Uy. Hadi.
Şimdi başlayalım. Ya Allah. Bismillah.
Al. Evet. Arkadaşlar bakalım beni yenecek mi? Oo, pompalı. Şimdi ona güzel bir pompak yapacağım arkadaşlar. Şimdi gel. Arda sen de biraz konuşsana.
Ya arkadaşlar gördüğünüz gibi şu an başlayalım. Let's go.
Lan dur.
Sınız.
Seni burada bekliyorum.
2-1. Ben bu
Hmm.
Arkadaşlar bana like atın. Boşuna izlemeyin.
Arkadaşlar size Free Fire oynuyorsanız ID'nize de adınızı bırakın, siz de oynayabilirsiniz. Ve VS atıp YouTube'a atıyoruz arkadaşlar. Arda nasıl canım atmış? Ah, hayır. Ya hayır.
2-2 zafer.
Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bakın Arda sana biraz konuşsana, sen hiç konuşmuyorsun.
Ya arkadaşlar ben belki yenerim de.
Yeneceğim seni. Onlarda kötü oynadım ama şimdilik seni yeneceğim. Şimdi ben bu silahı aldım.
Göreceğiz.
Ben çok gaza geldim.
Ya en seni
Mango, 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 nın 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 nın. Evet. Hadi gel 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 gel.
telefon dondu. Zıplıyor.
Uy. Bak ben sana dedim ben çok gaza gelirim değil mi? Hadi. Evet. Evet arkadaşlar. Evet. Şimdi arkadaşlar, şimdi ben böyle bir şey yapacağım. Ve böyle yapıyorum.
Maç 3-3 Cristiano Ronaldo. Arkadaşlar yoruma yazın. İstediğiniz oyunu atarım. Ama Roblox hariç.
Zaten Roblox kapandı.
Ya keşke kapanmasaydı ya. Ne güzel.
Arkadaşlar Roblox sevenler yoruma kalp bıraksın.
Evet, abone ol. Ay, Roblox sevenler like atsın. PUBG sevenler abone olsun.
Free Fire sevenler de hepsini yapsın. Ah.
Sahur gücü. Akşama kalkmayanı sahur yaparım.
Şimdi Arda sen görürsün. Şimdi arkadaşlar onun nasıl kafasına vuruyorum izleyin. Nerede bu?
Nerede lan bu? Lan orada mısın? Hayır telefon. Aa. Ya bu sefer olamadım. Sahurun kafası dönmüş.
Arkadaşlar bize vs atmak istiyorsanız size dediğimiz gibi ID'nizi yoruma bırakın. O Scarlet. Şimdi bakın arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar ona tek atacağım, izleyin. Şimdi dur ben şöyle bir çıkayım. Evet. Şöyle çıkıyoruz arkadaşlar. Ah, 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 oğlum lan lan canım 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 canım. Canım, ha. Evet. Hiçbir şey olmadı ki. Aha. Oğlum sen beni yenemezsin. Lan. Lan. Bu ne? Ay çıkamıyorum. Lan. Hayır. Çık çık çık. Bana sıkıyor. Ay ay canım az canım az. Hayır.
Maç bitti. Sahur kazandı. Sahur niye koşuyor? Zafer. Sahur.
Arkadaşlar kuzenim beni yendi yani helal olsun.
Şimdi
Şimdi evet.
Arkadaşlar bugün videomuzun sonuna geldik. Abone like atmayı unutmayın. Abone istiyoruz.
Görüşürüz. Bay bay.